Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TubeTycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla TubeTycoon gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu video 10 like gelirse, bakınız 10 like gelirse 10 tane sizin için çok kolay arkadaşlar. Cidden çok kolay. 10 like gelirse arkadaşlar videonun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Evet, 10 like zor değil. Hemen başlayalım. Günlük vlog. Vlog 10 like isteriz. 5. bölüm için. Çin. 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 İçin. Evet arkadaşlar, cidden 10 like, yani ne bileyim 10 like 5. bölüm böyle yapalım arkadaşlar. Çünkü yoksa zor geliyor bakın arkadaşlar videolar. Like atın kolay gelsin, değil mi yani? Değil mi? Arkadaşlar video kayıt programı değiştirdim. Bakalım bunda da ben kendimdeki yaptığı gibi kastıracak mı? Eğer bunu da kastırırsa artık bana oyun programı söyleyin arkadaşlar. Oyun programlarına, yani oyun video çekme programlarına ihtiyacım var. Evet. Vlogumuza 3000 gelir mi? Bakın 3000 geçecek, 4000, 4000, 4000, 4262 çok güzel. Pardon 61 baya güzel. Haydi oynayalım 50. bölüm. 50 bölümden beri haydi oynayalım. Booming Man çektim. 331 izlenme. Bu kadar da olmaz yani. Bu kadar 445. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Efsane şeyler. Çok teşekkür ederiz. Bu çok komik değil ve harikasın. 100 beğeni. <laughs> 100 beğeni. Sesin şaşırtıcı geliyor. Bu sıkıcıydı. Evet hala yani çok bu oyunu arkadaşlar cidden çok eğlenerek çekiyorum diyebilirim. Kariyer puanımız, hiç kariyer puanımız yok. Şöyle W kardeşliği oyun dükkanı F için. Artık arkadaşlar altında para kazanmaya da başlayacağız arkadaşlar. Eksi 10 dolarımız var. İzlenmelerden zaten para kazanıyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet, eksi 6 oldu. Eksi 10 da eksi 6 oldu. Hadi bakalım. Ve 1 lira arkadaşlar, bir altınımız, pardon 1 dolarımız var. Çok iyi. Çok iyi. YouTube'da arkadaşlar şu an 100 tane videomuz var. 25 günden beri YouTube işindeyiz ve 3000 abonemiz var. Oha diyorum.
Arkadaşlar düşünsenize 26 günden beri YouTube'tasınız ve 3706 videonuz alan aboneniz olacak. Vallahi ne kadar güzel olur. 100 video ya özel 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 montaj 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 montaj. Arkadaşlar 31 abone olalım. 31 aboneye özel video çekeceğiz. Yapacağız. Montajlayacağız. 31 abone. Hadi. 31 31 31 31 31. Evet, videomuz arkadaşlar 2000 3000 3000 olsun, 3000 olsun, 3000 3000 isteriz, 3000 güzel güzel. 380 54. bölüm, 426'da 55. bölüm. Bayağı manyak bir şey. Bayağı manyak bir şey. Bayağı bayağı büyük şeyler. Teşekkürler. Sen kurabiye istiyor musun? Evet istiyorum der misin? Arkadaşlar 380 kişinin arasından bir tane yorum atan bile yok arkadaşlar. 13 dolarımız. Artık para kazanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Artık izlemelerimiz de bayağı çok oluyor. Bayağı çok, bayağı çok, bayağı çok. Starbucks'tan ne sipariş ettim? Ne sipariş ettim? Güzel. Çok şaşırtıcı. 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 Evet. 1000 olur mu? 1000, 1000, 1000 isteriz. 1000 isteriz. 1000 isteriz. 1000, 2000, 2000, 2000. Hadi 2000, hadi 2000, hadi. Ve 1848 ve yani 24 yorum. Kaç tane yorum? 24, aynen 24 yorum. Bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Bayağı iyi. Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. 33 dolarımız oldu ve 1 dolarımız arkadaşlar. İlk defa uyuduğumuzda paramız eksilmedi. Eksildi de eksilere inmedi. Evet, günlük vlog. Ne oyun çeksem, ne oyun istersiniz? Sanki söylerler. Sanki söyleyecekler. Sanki, sanki bu da bir şey yapıyor. Bu da bir şey yapıyor. Artık arkadaşlar para kazandığımıza göre oyunlar satın alabiliriz. Yeni yeni değişik değişik oyunlar çekebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle bir oyunlarımıza bakalım bakalım. Ne oyunlar varmış? Ne oyunlar yani? Ne? Evet, 40 dolar olunca Flappy Bird, Flappy Bird, Ice Tower, Banana Jinja, Banana. Bunu arkadaşlar Banana Jinja diye okudum. Çok güzel. Teknolojinin kendi oyunlarını yapmışlar. Bayağı iyi. Bayağı güzel. Evet, vlog. Ne oyun isterseniz de bakalım kaç izleme gelecek arkadaşlar. Kaç izleme gelecek. Çok çok dikkatli izliyorum şu anda. 3000, 3000, hadi 3000, 3000, evet, 3000, 3000 abicim yapma. Yapma bunu. Oo, oo, yapma, yapma. Oo, Creamy Ball. Creamy Ball papa peynir. Arkadaşlar Kremovka sana like, dislike atma. Çok teşekkür ederim. Kupson kötü şu an. Seni ben ne yapayım? Seni ben 342 abonemiz gitti ve 4000 abone olduk arkadaşlar. Çok iyi. Bayağı iyi. Cidden iyi. Bayağı çok güzel. Çok güzelden çok iyi. Mükemmel. Mükemmel. Evet, 3375 kişidir arkadaşlar. Vlog'a bakalım. Yoruma yazmışım. Yorumlar yazmışlar mı?
Yok arkadaşlar, hemen kariyer puanımızdan bir puan bile yok. Allah. Hemen bir etiket yapalım arkadaşlar. Etiket kaydet, 1 3 etiketi. Arkadaşlar inşallah bu programda da oyunumuz kasarak gösterilmez. Çünkü bu oyun ben kayıt yaparken hiç kasmıyor. Kasmıyor yani. Bir gram yok. Bir gram kasma yok. Arkadaşlar hemen Tube sisteme gireceğim ve bunu alacağım. Arkadaşlar işte bu be. Çok güzel. Artık arkadaşlar oyunları satın almaya başladık. Para kazanmaya başladık. Bu bölümün başlığını buldum. Para kazanan Sezer. Çok iyi. Çok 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 çok, çok iyi. Arkadaşlar 60 bölüm yapalım. Hatta 60 bölüm bile değil. 58 bölüm yapalım ve bitirelim arkadaşlar. Bir dakika. Bitirelim derken nerede oyunlar? No, oyunlar burada. İşte bitir artık. Bit artık. Son bölüm. Evet, 58 bölümden beri bunu çekiyoruz. Evet. Allah belanızı versin mi? Evet. Çok güzel bir soru. Soru işareti. Soru işareti. Soru işareti yerine ne oluyor bak ya. Bak ha, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah sizin belanızı versin mi? Çok güzel. Bunu gayet evet bir soru şeklinde alabiliriz yani. Oyun kaydedelim. Evet, yeni bir seriye başlayalım hemen. Abicim 38. <laughs> Abicim bu daha demin kırptı. Daha demin kırptı. Evet bakalım. Bu izlenmeden sonra paramız, altınımız 40 dolar olur. 40 dolar olacak. Evet 43. Abicim yapma. Everest, Avarız, Everest. Her ne boksan, ismin her ne şeyse, her ne ya. 270 abone düşüşlerdeyiz. Düşüşlerdeyiz. Evet, kakuda tuttuk. Cut the string. Evet, kayıt. Oh yeah. Oh my god. Oh my god. Oh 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 my god. Oh my oh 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 my god. Evet, cut the string'e bakalım kaç izlenme gelecek. İzliyoruz. Hadi bakalım. İzliyoruz. Ha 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 geçti. Ha 2000 2008 2000 2000 bebek. Çok güzel, 2596. Çok seksi, çok güzel. Şimdi hemen katlı. Oo, ilgiye bakar mısınız? Su çok güzel. Evet, hemen bir tane daha çekelim. Çok güzel. Bir tane daha enerjim kalmadı. Delirme Sezer. Delirme. Evet, böyle seni seviyorum. Ben de seni seviyorum bebeğim. Jagodel. Evet bebeğim. Lennik. Evet, sen yapabilirsin. Adam mısın? Adamsın. Lütfen sakin ol ve yeni bölüm daha iyi olsun. Adamsın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gitgide gelişme başladı. 1226 çok iyi. Çok iyi. Olsun. Olsun kızlar olsun. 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 Olsun kızlar olsun. Arkadaşlar dediğim gibi bu bölüme tam tamına 10 like gelirse hemen yarın birinci, yani gelirse arkadaşlar, yarın demeyelim de yarın başka video gelir büyük ihtimalle. Bilmiyorum, ben yarın belki bunun hemen ardından ya da bir gün sonra gelebilir belki, ama hemen atmaya çabalayacağım. Siz yeter ki o anam naştan yeter ki arkadaşlar siz ne yapın ne yapın, 10 like 10, bakınız 10.000 değil, 1 milyon değil, sadece 10 like. O kadar ya, bu kadar. Bir kişinin bassa bile arkadaşlar. Şimdi abonemiz kaç? 14. 14 kişinin 10'u izlese, 10 kişi sadece bir saniye içinde aşağı gidip beğense, beğen butonuna bassa bile bu iş olur arkadaşlar. Hemen bölümlerimizi çekelim. Baya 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 ilgi düşmüyor. İlgi düşmüyor. Böyle tutuyorlar. Böyle böyle. Yok, düşmüyor. İlgi düşmüyor arkadaşlar. 4105 abone olduk. Hala ilgi düşmüyor. Evet. Allah size belanızı versin. Siz şu ortaya, Allah sizin belanızı versin. Niye? Niye? Abone niye düşürüyorsun? Niye? Mr. Bionicle. Niye? Bionicle. Aynen doğru söyledim. Bionicle. Niye Allah senin belanı versin? Emi Allah sizi kahretsin. 4075 abonemiz oldu. 245 abone, 46 abone düşmek nedir ya? Allah sizin belanızı versin. Türkiye bundan gelişemiyor. Türkiye bundan gelişemiyor. Allah sizin belanızı versin ya. Allah sizin belanızı versin ya. Allah'ım bugün çok bela okudum. Hayırlı günde bugün çok bela okudum. Allah'ım sen beni affet ya. Ben affet ya. Oo, sen beni affet ya. Arkadaşlar şu anda kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Ne kadar olursa olsun artık umurumda değil. Upload sıkıntıları benim zaten her şey. Evet. Oh, oh, oh. Oh. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bu bölüme 10 like gelirse, 10, sadece 10 like gelirse hemen ardından ne yapıyorum? TubeTycoon 5. bölüm ve son bölüm. İsterseniz son bölüm yapacağım. İstemezseniz de ne yapacağım? Devam ettireceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.